Vallahi hiç hissetmiyorum. Daha doğrusu hiçbir şey hissetmiyorum.
Hissedeceksin bir tane. O savrulduğun boşluklar var ya, duygularınla yön vereceksin. Biz böyle kasabaya boydan boya senin için bir yürüyüş alanı yaptık.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Selma yeniden görecek mi? Diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Selma'nın yaşadığı talihsiz sağlık sorunu Gedelli'de herkesi derinden sarsmaya devam ediyor. Uzun zamandır içine attığı sıkıntılar ve yaşadığı zorluklar sonunda Selma'nın gözlerini kaybetmesine neden oluyor. Bu ani gelişme hem izleyicileri hem de karakterleri derinden etkiliyor. Fidan Behçet'i üzecek Behçet de beklediği hayallerini bulamadığı için onunla olduğuna pişmanlık duyacaktır. Behçet bunu da yaşamanın ardından Fidan'ı asla bir daha affetmeyecek, sanırım bu ilişki bu şekilde hüsran bitecektir. Öte yandan Selma'nın üzüntülü durumları Kaya ailesine gerçekten çok üzmeye başlamıştır. Taner diye çırpınışları aileyi çöküntüye sürükleyecek Taner ise bunları gördükçe kafayı yiyecektir. Bakalım Kenan Selma'nın bu durumuna çare bulabilecek mi ve Selma eski haline dönebilecek midir? Ciritçi Abdullah'a kötü bir haber hastaneden gelecek. Süleyman'ın durumu kötüye gittiği için dizimizden ayrılışı bu bölümde gerçekleşecektir.